Bazen yüreğimle dertleşiyorum. Yalnızlığımızı anlatıyor bana. Sakinken sitem ediyor, dıştan hep gülüp eğleniyormuş. Kendisi böyle yalnız bir başınayken ben çalıp oynuyor, arada bir de iki tek atıyormuş. O için için yanarken ben koca karlı bir dağ gibi dimdik ayakta duruyormuşum. Ah, ah bir bilse, bir bilse ben de ne haldeyim. Viraneyim, derbederim. Ah bir bilse, bir bilse nasıl da geberiyorum. Ulan, ulan kolay mı zannediyorsun sen güçlü görünmeyi? İçim kan ağlarken göstermelik gülümsemeyi. Ulan, ulan bu kadar çok severken ayrı durmayı, özlemeyi, özlerken yanmayı, onu uzaklardan sevmeyi, koca bir çınar gibi içten çürümeyi. Kolay mı ulan? Kolay mı ulan? Kolay mı zannediyorsun? Haydi gel, ey yüreğim, en yakın sırdaşım, iç sesimle dertleştiğim yol arkadaşım, can yoldaşım. Beni hiç terk etmeyelim. Kader diyelim, sinemize çekelim. Haydi, haydi doldur, doldur iki kadeh, daha içelim. Ha rakı olmuş, ha şarap, ne fark eder ki? Olmadı, ince belli bir çayın buharında demlenelim. Ey, ey benim deli yüreğim, içten seslenişim, böyle dıştan güçlü görünüp, dik duruşuma bakıp da aldanmayasın sakın. Ben nasıl yanıyorsam senin derdinden, böyle derinden için için, duyulmayacak ki senin de isyanların. Sen de benim gibi öyle cayır cayır yanacaksın. Cayır cayır yanacaksın.